Arkadaşlar bir saat üçte canlı yayınımız var. Saat üçte arkadaşlar. Video çekeceğiz takipçilerimizle. Buradan duyurmak istedim. Ankara'da olanlar için. Ankara'da olanlar için arkadaşlar saat üçte canlı yayın çekeceğiz. Şu anda arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Yok, şu anda çıkmayın. Şu anda saat üçte. Siz orada olun tam. Video çekeceğiz arkadaşlar Ankara'da oturanlar için. Şimdi çıkma P U B G manyağı. Arkadaşlar şurası da Keçiören Stadyumu. Her maça gelirdim burada ben. Fanatik Keçiören güçlüyüm. Söylemiştim size. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi saat üçte video çekeceğiz. Sizlerle beraber, takipçilerimizle beraber. O yüzden buradan bir duyuru yapmak istedim. Kısa bir video canlı yayın olacak. Saat üçte Ankara Keçiören'de oturanlar gelsin. Takipçilerimizle çok güzel bir video yapacağız. Tamam mı? Arkadaşlar burası Keçiören Stadyumu. İşte maçlara geliyorum buraya ben. Pandemi olmadan önce fanatik Keçiören güçlüyüm ben. Ee, burası işte. Buradan böyle maçlara giriyoruz. Dediğim gibi. Arkadaşlar şimdi gelenler yazdı zaten. Buradan duyurmak istedim sizlere. Heyecanlandım diye. Hani sesim fazla gitmiyorsa maske var ya. P U B G manyağı sen de maskeli gelin. O hani halı sahada oynarken yanımıza dezenfektan alın ki orada sıkarız, maskeyi çıkartırız. Sıkıntı olmaz. Heh. Çift maske taktım, o yüzden öyledir. Evet. Bu duyuruydu arkadaşlar. Ankara'da olanlar için. Ya güzel bir şey yapacağız. Tamam. Maskeni taksan gel. Dezenfektan bende var. Tamam, sıkarız. Sıkıntı değil. Şimdi canlı yayını sonlandıracağım arkadaşlar. Arkadaşların yanına gidiyorum. Burası Keçiören Stadyumu. Burada arkadaşlar her zaman maç yapıyoruz işte. Ya maç yapıyoruz dedim. Maçlarda tribünlere geliyoruz burada. P T T birinci Lig'de oynuyor. Keçiören Gücü. Köklü bir takım.
Maçlara her zaman gidiyorduk ama işte pandemi olduğundan dolayı gidemedik. Şu an arkadaşların yanına gidiyorum. Onları alıp oradan Gökçe'ye gideceğiz. Gökçe'ye gidiyorum işte şeye, stada. Stat'tan da e, oynadıktan sonra bir videomuzu çektikten sonra T T Z'ye inip Luna Park yapabiliriz. E, şu anda senin ekip geliyor işte. Benden de iki kişi geliyor arkadaş. Bir de Alperen geliyor. Öyle. Birisi Mikail, birisi Emre. Evet. Yayını sonlandırayım olmazsa arkadaşlar. Şarjımı bitirmeyin. Şarj lazım olacak bana. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.